Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CS:GO oynayacağız ama neden kanalıma video gelmiyor? Neden video atmıyorum kanalıma? Çünkü bir yeni kanala geçmiştim. Arkadaşlar evet arkadaşlar, yeni bildiğiniz gibi yeni kanala geçmiştim. Can Ahmet Yıldız, o da kapandı o kanalda. Ben bu kanala geri devam ediyorum. Yıllar önce arkadaşlar Buğra abimle oynadığımız oyun CS:GO. Çok eskiden oynamıştık. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza istiyorsanız geçelim. Evet gençler, FNAF haritası oynayacağız. FNAF haritası kurdum. Five Nights at Freddy's yani. Arkadaşlar gelin hemen şöyle oyuncakları göstereyim. Tabi savaşacağız bu da bu arada. Evet savaşacağız, ben gene öldüm. Bu arada uzman botlar gençler. Öyle kolay botlar falan yapmadım, yemin ederim. Allah çarpsın yani. Hemen şunları öldürelim arkadaşlar, ben pro olacağım. Aha. Oğlum görmüyorsunuz, edemiyor. Bakın burada da Bonnie, Freddy, Chica. Şurada da Foxy, bakın göstereyim. Hayır yetişemiyorum. Gördüğünüz gibi. <laughs> Burada Foxy var. Arkadaşlar kancası da böyle elinde. Arkadaşlar bu arada CSGO'da Arda'ya troll istiyorsanız yorumlara yazın. Bu arada facecam'imi böyle yuvarlak şekilde yaptım. Aç şu kapıyı. Allah Allah Allah, dur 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 dur. Deli, deli bunlar, deli. Geber sen. Tamam sen de gebersin. Tamam. Fazladan uzman botlar yaptık ya, bir de o kadar. Bunlar kazandı. Uzman botlar, yemin ederim uzman botlar yaptım bunları. Öldük ya. Birisini bir bıçakladım ya, kızdı. Arkadaşını öldürdüğüm için bir de kızdı bana. Ulan var ya, şunu atmaz mıyım? Bu da FNAF haritası ya, güzel. Şöyle kapıları açabiliyoruz. Steam'den, yani oyunu Steam'den almanız lazım. Yani böyle haritalar yüklemek için. Abi ne yapacağım ya? Arkadaşlar lütfen bu videomu izleyin. Sizi seviyorum bu arada. Uzun zamandır bir de kanalıma video gelmiyordu. Böyle. Bir de onlar iki kere kazandı abi. Nasıl oluyor bu? Ben onu anlamadım ya. Eski videolarım be. Eski videolarımı siz izler miydiniz? İzler miydiniz? İzlerdiniz bence. Bir de Punti diye bir video çekmiştim. Ona da var ya çok fena korkmuştum ya Punti. Ama ne zamanki videolar be. Mehmet abimi hatırlıyor musunuz? Onunla video çekeceğiz. Şu botu alalım. Botu da alabiliyoruz.
Aa! Uf, onlar kazandı. Bu arada buradaki şeyleri de güvenlik odasını falan da göstereceğim. Güvenlik odası mükemmel yapmışlar. Kapılar açılıp kapanabiliyor. Şöyle UMP 45 var elimizde. Kapıyı aç. Bu arada silahlarımı renklendiremedim çünkü. Şimdilik botlarla oynuyorum işte. Abi ama abi biz kaldı, bu kaldı. Olmaz ki böyle. Çıkar. Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Siz var ya bu botlar vallahi uzman bot olunca vallahi deliriyor ya. Uzman botlar ya. Delirmiş iyice bunlar. Deli, deli botlar. Bu arada bir sürü bot. Oğlum biz niye 3 kişiyiz onlar? 3, 4, 5 kişi. Bu arada biz kendi botlarımızı çoğaltabiliyor muyuz? Yok. Başlarım lan böyle işe. Vallahi goda açarım hepinizi böyle böyle öldürürüm bak. Bakın güvenlik odası da. Aa! Ama güvenlik odasını göstereceğim. Biz niye 3 kişiyiz abi ya? Ben normalde bunlar kolay botlar olsaydı ben öldürürdüm de bunları. Vallahi vallahi çok kötü sıçardım ağızlarına. Tövbe estağfurullah. UMP 45 var Allah elimizde. Güvenlik odasını bir gün size göstereceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Abi böyle hemen hemen çıkmayacaksın yani. Bak bak nereden nereden ateş ediyorlar. Sıkayım lan ona bir. Bir de uzman botlar olunca nasıl da şey oluyor. Ya ama onu öldürürdüm var ya. Gel gel gel. Ne oldu kardeşim? Allah bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bu arada facecam yuvarlak. Ama olmaz böyle. Allah belanı vermesin ya. Şuna bak zıplıyor ya. Bu arada ben şu terörist oldum. Bakın güvenlik odasını size göstereyim. Biz buradayız değil mi şimdi? Güvenlik odası da herhalde tam yakınımızda. Aynen. Şurada kapıyı açıyorsunuz. Şöyle. İndiriyorsunuz. FNAF haritası böyle. Bunlar yıkılmıyor. Ben böyle işte oyuncaklar geliyor işte. Ama şu anda gelmiyor. Gezmot gelsin istiyorsanız aşağıdan abone olun. Ve like atın. Bu kanalda her şey yapacağız. Heh. De bakayım dayı. Sen de bakayım. Sen de bakayım. Ben ikinizi de anlamadım. Neyse.
Dur. Dur, öldürürüm ben onu. Bana niye Deagle verdin ya? Ben Deagle'ı sevmiyorum abi. Seviyor ama niye bana Deagle geliyor? Ve biz kazanırız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz kazandık. Chica, Freddy, Bonnie ve şurada da Foxy. Foxy! Da bana gene tüfek geldi. Tüfekten nefret ediyorum ya. Tek tek sıkıyor, sinirimi bozuyor. Aç şu kapıyı. Heh. Gelin gelin, bakın tüfeğim var benim. Bunlar uzmanlaşmış abi, böyle iş olmaz. Uzman olmuş. Sana şaka şaka. Botlar size hükmediyorum. Şaka şaka. <laughs> Ben böyle niye bir şey yaptım anlamadım. Heh. Bu sefer de AK geldi, güzel. Sen beni mi bıçakladın lan? Neyse. Ama öldürecektim ya. Ha bak bana da AK gelmiş, bak buna da. Gel sen. Şuraya saklan. Kim sıkıyor lan? Oğlum sende de mi AK var? Oha, buna da AK varmış herhalde. Yok lan. Lan anti teröristler öyle AK ile gezmez ki yani. Video kaç dakika oldu lan? Çok merak ettim ha. Neyse. AK de güzelmiş lan. Bakın arkadaşlar bir de Mehmet diyorum ya. Buğra abimle falan oynamıştık gençler. Ama bak. Aynen bak onda da AK var. Öleceksin mi? Harbiden. Allah Allah, uzmanlaşmış arkadaş bunda. Uzman yapmasaydım keşke. Şaka tabii ki de uzman yapacaktım. Ne yapacaktım? Aa bak buraya iskeleti de koymuşlar. İskeleti bilen var, hani FNAF oynayanlar varsa yorumlara yazsın gençler. Bakın burada Freddy, Chica, işte Bonnie kafası falan var. Sizler de burada durun. Oğlum bak bak bak. Öldü mü? Abo. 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 Abi sen nasıl beni öldürdün? Bir de uzman ki o kadar da. Uzun zamandır CS:GO oynamamışım lan. CS:GO yani. Uzun zamandır CS:GO oynamamışım gençler ya. Unutmuşum biraz. Açtılar kapıyı ve öldü o. Ya abi dibine gelirsen tabii ölürsün yani. Dur heh, tamam öldü. Oh be sonunda. Burada kimse kaldı mı yok?
Video biraz kısa olsun gençler. Ya da istiyorsanız kısa da olmayabilir. Silah vuruyor resmen ya şöyle. Bak. Aynen. Neyse gidelim şuradan. Ama öyle abi ya. Allah Allah, ölmüyor adam. Tamam, burada kimse yok. Kimse yok zaten. Ölmüyor abi, o kadar sıkıyorum ölmüyor ya. Bu arada GTA 5 istiyorsanız yorumlara yazın. Of! Ama sen ölseydin. Öldün. Yes. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoyu biraz kısa yapacağım çünkü uzun olursa atmam zor oluyor biliyorsunuz. Tabii. Aç kapıyı. Gel. Ay arkadaşım anti sandım ya, terörist sandım. Zaten biz de terörist. Onlar da anti oluyor. Yani bunlar terörist avcısı. Biz de anti terörist avcısıyız lan, gel buraya, gel buraya. Gel sen de orada neredesin anti? Anti terörist var burada. Yok. Aynen orada. Şurada bir yerde olması lazım adam ama inşallah vurabilirsem. Ama öbür arkadaşı yok. Ay yan dibimdeymiş ya. Neyse arkadaşlar video uzun olmasın diye de birazcık daha devam ettirelim. Tamam. Bir kere daha devam ettirelim arkadaşlar. Video uzun olursa atmak zor oluyor. Tamam. Hadi o zaman. Ben de şuradan gideyim. Hemen gidelim. Heh, öldün. Sen öldün bebiş. Sen de öleceksin. Öleceksin. Uzman botlar yapmışım ki o kadar zor ölüyor ki. Tamam. Bitti ama senin işin harbiden bitti. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha gördüğünüz gibi bir videomuzun daha sonuna gelelim. O niye kasıyor? Ha yok, kasmıyormuş. Bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız, çok video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. Sizleri çok çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.